Bu insanların en mutlu günüydü. Ama ne yaptılar? Öldürmeyi helal sayanlar. Kim bunlar? Vehhabi Selefiler. DAEŞ. Bunlara göre Müslümanları öldürmek bırak helali ibadettir. İbadettir. Kim gibi? FETÖ. FETÖ'nün fetvalarını gördünüz. Ne diyor? Generali yakalıyorlar. Basına çıkan, medyaya çıkan itirafları görüyorsunuz. İtiraflardan bir tanesine bu halka sıkarken, bu halkı tanklarla ezerken hiç Allah'tan korkmadınız mı? Oradaki polis memuru soruyor. Yahut da savcı soruyor. Bu ne diyor? Fetvası var diyor. Biz hocamızdan fetva aldık. Nedir fetva? Fetva, öldürdüğünüz insanlar olursa kutsal bir davaya hizmet ettiğiniz için bunlar zaten şehittir. Halktan kimi öldürürseniz öldürün, bunlar şehittir. Diyelim ki siz yakalandınız ve öldürüldünüz. Siz de şehitsiniz. Bu nasıl fetva ya? Böyle fetva olur mu? Bakın, bir Müslümanı öldüren adam kafir olmaz. Büyük bir günahkar olur. Ama bu adam derse ki Müslümanı öldürmek ibadettir, kutsal davama hizmettir, işte bu adam kafirdir. Bu FETÖ örgütü ve bu Vehhabi Selefiler, DAEŞ, bunlar kankidir. PKK, DAEŞ, FETÖ, kanki. Yeter ki Müslümanlık yıkılsın, ümmet bitsin, yıkılsın. Hizmet ettiğimiz Amerika'ymış, İngiltere'ymiş, İsrail'miş fark etmez. Ümmetin bitmesi lazım, yok etmemiz lazım. Osmanlı'nın dirilmemesi lazım. Üç ahbap çavuş. Bunların ortak fetvası ne? Kutsal davada ne kadar Müslüman olursa olsun öldürmek ibadet. Bakın, helaldir değil, ibadettir. İşte fetvayı yarım hocadan alırsan, yarım doktor candan eder, yarım hoca dinden eder. Ne diyor FETÖ ablasının itirafını gördünüz mü? Televizyonda seyrettim. FETÖ ablası. Bana fetva getirdiler. Bir savcıyla yatmamı istediler. Bakın, dini kullanan bir cemaat. Yaşanmış bir olay. Canlı yayında seyrettim. İtiraflardan. Ablaya ne diyorlar? Şu savcıyla beraber olman lazım. Abla ne diyor? Bu haramdır. Nikahımız yok bizim. Aynı odada durmamız bile haramdır. Zina haramdır diyor. Ben bunu yapamam. Rütbeli ne diyor? Ablanın abisi. Diyor ki bunun fetvası var diyor. Olur mu haram? Abla diyor ki nasıl fetvası var?
Diyor ki insan öldürmek helal mi haram mı? Bakın Allah aşkına bakın. Dini bilmezseniz, İslamiyet'i bilmezseniz önüne gelen adam sizi kandırır. Ayet söyler, hadis söyler, İslam'a aykırı bir fiili yaşatır. Size yaptırır. Ablaya diyor ki insan öldürmek haram mıdır, helal midir? Abla diyor ki haramdır. Peki savaşta haram mıdır, helal midir? Savaşta helaldir diyor. Gördün mü diyor. Biz de şu anda bir savaştayız. Önce devleti, sonra bütün dünyadaki devletleri ele geçireceğiz. Dolayısıyla senin bu savcıyla yapacağın zina, zina değildir, helaldir. Kutsal davamıza bir hizmettir. Hatta cihattır. Ablanın itirafı. Bunu dediği zaman ne oluyor? Bakın bir kız bir erkeğe gitse, bir erkek bir kadına gitse, para karşılığı zina etse. Bu ikisine ne denir biliyor musunuz? Fasık, büyük günahkar. Kafir denir mi? Denmez. Ama bir erkek bir kadına gitse ve dese ki bizim ikimiz de bu işten razıyız. Nikahımız yok ama parasını verdim ve ben bu işi yaptım dese. Bu haram değildir dese, bu adam ve bu kadın kafirdir. Artık dinden çıkmıştır. Tıpkı kim gibi? Şia gibi. Şia. Şiilerde şu anda muta nikahı denen bir zina var. Biliyor musunuz? Süreli bir nikah. Süreli. FETÖ örgütünün içinde de bu nikahı kıyıyorlar. İtiraflardan okuyorum. Nasıl bir şey bu? Erkek bir kadına gidiyor ve diyor ki bir ay boyunca benimle aynı evde kalır mısın? Muta nikahı kıyacağız. Şia mezhebinde böyle bir şey var. Şia mezhebi hak mezheplerden mi? 4 tane hak mezhep var, hep mezhep var. Beşincisi yok. Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki. Nerede Şia? Böyle bir şey yok. Sen bunu nereden çıkarttın? Nefsimize böyle daha hoş geliyor, daha keyifli geliyor. Bundan dolayı bunu yapabiliriz. Biz zina yapmıyoruz. Biz birbirimizin teninden rızamızla faydalanıyoruz diyorlar ve harama helal demiş oluyorlar. Bu onları ne hale sokuyor? Dinden çıkartıyor. Allah bizi korusun kardeşler.